Başörtülüydü benim ablam. İki kişi tartaklamış ve ablam yere düşmüş. Ve benim ilkokul arkadaşım var, Reyhan. Demiş ki ya bu sev bana çok benzerdi ablam. Ee, Sevda'nın ablasına ne kadar benziyor. Yardım etmiş ablama. Dizleri böyle kanamış. Ee, demiş ki ya görüyor musun kardeşim başörtülüyüm diye neler yapıyorlar. Yani ben şimdi şunu söyleyeyim. Yani bu vicdansızlıkları hiç yokmuş gibi anlatanların da Allah layığını versin. Ve benim ablam ondan iki üç hafta sonra beyin kanamasından öldü ve dizlerindeki o yara izleriyle öldü. Ben bunu helal etmiyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları e, hiç yaşanmamış gibi siyaset uğruna yeni nesle bunu bu şekilde algı operasyonu da kim yapıyorsa Allah affetmesin. Bak hani Müslüman merhametli olacak. Mesela yeni doğan bebek çetesini affetmesin Allah. Affetmesin. Hunharca işlenen o valla bazılarını affetmesin Allah. Ciddi diyorum ya, bir insanlar bu kadar kötü olmamalı.